Yayında olduğu zaman söyle değil mi?
Yayına başladık. Şu anda siyah, yeşil, karışık zeytinler. Hop.
Şu anda izleyiciler bugün 29 Ekim 2011 Cumhuriyet Bayramımız. Tüm izleyenlerin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Biz şu anda gördüğünüz gibi zeytin topluyoruz. Ve biz buna sıyırma yöntemiyle dalından toplama yöntemi diyoruz. Ve görmüş olduğunuz şu zeytin, evet, birinci sınıf. Şu zeytin dörde gidiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi zedelemeden elinde hem ağacımıza zarar vermiyoruz. Çünkü önümüzdeki zeytincilikte şöyle bir kavram vardır. Var yılı ve yok yılı diye bir sistem vardır zeytincilikte. Bir sene var olan zeytin ikinci sene yok Olmaktadır.
Yok olmaktadır.
Bizdeki nadas gibi. Bu sene var yılındayız.
Zeytinler geçen sene Nadas'ta mıydı?
Evet, geçen sene zeytin azdı. Bu sene hani yok yılında gene zeytin oluyor ama daha az miktarda zeytin oluyor.
Nadas'a bırakılmış.
Var yılında ise biraz daha zeytin sayısı fazla oluyor. Bu sene var yılındayız. Biz var yemez amcamız yukarıda ağaçtan gördüğünüz gibi hafif seyrek saçlı arkadaşımız <laughs> şey topluyor. <laughs> Zeytin topluyor.
Şu anda kaliteli zeytin.
Zeytinin döneminde biz sadece başaklama yapıyoruz. Buna zeytinler toplandıktan sonra arta kalan zeytinlerin toplanmasına başaklama denir. Biz de başaklama döneminde kalan zeytinleri topluyoruz ama siz başaklama dediğimize bakmayın.
Toplamaya çalışıyoruz.
Çok güzel kaliteli zeytinlermiş.
Evet.
Şu Ali Bey önünüzde tuttuğunuz ne acaba şu zeytin
Bu zeytinin bidonu.
bidonu. Bidona zeytin toplama yöntemi. Yeni bir yöntem geliştirdiğiniz görülmekte.
Bu yeni bir teknik, yeni teknik geliştirdik.
Evet, çok güzel.
Naylon ya da torba bulamayınca
Bidonlama dediğimiz.
Bidonlama zeytin topluyorsun.
bidonlama. Zaten bidonlayacağız.
Çünkü zeytini bildiğiniz gibi dilerek, kırarak ya da suya
Tuzlayarak.
Tuza.
tuza koyuyoruz ve tabii bunları dildikten sonra bunları bildiğiniz üzere bidonlara koyuyoruz.
Tuza yatırarak.
Ama biz bidonları şimdiden koyuyoruz ki bidona alışsın.
Yadırgamasınlar.
Biz ona alışma dönemi dediğimiz dönem bu.
Sıyırma yöntemini gösterir misiniz? Sıyırma yöntemi zeytin nasıl? Bu tek tek topladığınızı gördük.
Evet.
Tek tek zeytin toplama.
Şu da şöyle, evet.
Dur biraz yaklaşayım.
Kerim Hocam,
Sıyırma yöntemi dediğimizde böyle yukarıdan aşağı.
biraz sonra ben göstereceğim. Ah, bakalım sen nasıl eğilip de onları toplayacaksın?
Hı hı. Hı.
Şimdi şöyle dökülürken görebilir miyiz Ali Bey?
Tabii görürüz.
Dur.
Gözümüz görüyor Allah'a şükür.
Ha, zeytinler dalından yağmur gibi dökülüyor.
Hı hı.
Sıyırma yöntemi dediğimiz bu mu Ali Bey?
Sıyırıyoruz ama neyi sıyırdığımız belli değil. Yarısı, evet.
Yaprakla beraber zeytinler aynen yerdeler.
Zeytini mi sıyırıyoruz? Yoksa yaprağını mı ağacı mı sıyırıyoruz? Ama biz yine elle toplama yöntemi en iyi yöntem.
Evet.
En kaliteli yöntem. Ev sofralık zeytin yapacağımız için sıyırmadan pek vazgeçtik.
İnşallah izleyicilerimiz de bu zeytinlerin olmuş halini de çekeceğiz. Tabii bunun için en az bir 15-20 gün, belki bir aylık bir süreye ihtiyacımız olacak. Bu bir ay süre sonunda bunların olmuş halini de sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Şimdi
Ham zeytin bu, öyle mi?
evet, bu zeytini yenmez, acıdır şu anda zeytin.
Yani direkt yenmez yani.
Bu çeşitli işlemlerden geçirilerek bu içerisindeki acı suyun dışarı çıkartılması, tatlandırılması dediğimiz süreçten geçirilecek bu zeytinlerimiz. Ondan sonra yemede yanında
Ne dediniz? Zeytine yeme de yanında yat dediniz.
yat modeli dediğimiz.
Zeytinin yanında zeytinle yatanlar var mı yani acaba?
Yani öyle bir söylenti var. Bir yerde okudum. Bir yerde okuduğuma göre zeytinde yatanlar da varmış. Onlara biz zeofili diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica
Zeytinciliği dalında öğrendik bugün.
ederim. İçine edilmiştir.
Ali Bey,
3 öğretmen, 3 emekli öğretmen, 3 fidan şu Cumhuriyet Bayramı'nda, Cumhuriyet Bayramı'nın yıkılışının birinci yıl döneminde,
3 fidan kısacası. Kutlanışının.
hayır, bizimkini değil, bizi kutlamıyoruz. Yasaklandı ya.
Evet, biz şu anda aslında Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında olmamız gerekirken ne yazık ki zeytin toplamadayız. Rızk meselesi.
Çünkü
Hayır, senin haberin yok o zaman Kerim Hocam.
bu sene ilk olarak Cumhuriyet Bayramı törenleri,
Cumhuriyet Bayramı törenleri iptal edildi bu yıl.
Ha, o iptal edildiği için biz buradayız değil mi?
evet maalesef.
Evet.
Pardon, pardon.
Maalesef.
Bu sene yıl 2011 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı iptal edildi.
Onun için dedim.
Biz de mecburen rızk meselesi dolayısıyla zeytin toplamaya geldik arkadaşlar.
Çünkü biz açız. Bundan sonra da peynir toplamaya gideceğiz.
Peynir nerede oluyor? Hangi dağ, hangi ağaçta oluyor?
Peynir ağacında.
Peynir ağacında. İyi, çok güzel.
Onlar da çünkü tulum peyniri ağacı, beyaz peynir ağacı, bir de krem peyniri ağacı olmak üzere kendi.
Keçi peynir ağacı var mı?
Keçi peyniri ağacı yok.
Onlar milletin uydurduğu safsatalar. Oysa biz son derece mantıklı bahsediyoruz.
Oldu. Sayın izleyicilerimiz, işte zeytin toplama merasimi burada bitmiş oldu.